Çok kalabalık olduk. İkiye böldük, tamam mı? Buradan bakın şu an yarışacak olanlardan ilk üç. Sonraki yarışacak olanlardan ilk üçle final karşılaşması yapacağız. Tamam. Biraz daha kayalım, biraz daha. Biraz daha. Yakup kay aşağı doğru. Kay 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 kay. Bakın tekrar anlatıyorum. Bak anlaştık değil mi? Buradan dönüyorsunuz. Bakın buradan böyle. Buradan tur atıyoruz. Buraya gelip bana ilk dokunan ilk üç. İlk üç finale çıkıyor. Anlaştık mı? Evet. O başkanı çağıracağız. Başkan takdim edecek hediyeyi. Evet. Başlıyoruz. Üç. İki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo. Gel geri. Gel geri.
Oğlum.
Gel geri, gel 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 gel. Hayır. Gel geri. Bak çok ileri gittiniz. Gel geri. Gel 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 gel. Evet. Üç, iki, bir, başla. Evet, bana dokunan, bana dokunan ilk üç. Bir, iki, üç. Tamam. Bir, iki, üç. Gel böyle. Gel bakalım. Bir, iki, üç. Siz şöyle durun bakalım.